Maçın hakemi Burak Akta işaretini verdi. Maç başladı. Geriye doğru. Sinan göğsüyle kontrol etti. Çok güzel noktaya. Harun'un önüne. Harun kaleciyle karşı karşıya. Harun! Harun Kavaklıdere. Harika pas. Bu gol Sinan'a yazar. Harika gol. Enfes gol. Böyle güzel pas olabilir Harun için. Tehlikeli bir nokta. Harun'da kalacak mı top diye. Şimdi kaldı Harun'da. Kale boş. Harun orta içeri. Boşta kalan top dışarıya çıkarıldı. Şimdi kale boş. Vuruş defanstan sekti. Olmadı. Yararlanamadık. Şimdi sarı kart geliyor. Muhammed Gönül Açar'a. Henüz kullanılmadı. Şimdi işaret geldi. Harun orta içeriye, kafa boşta kaldı. Uzaklaştırdı Yeni Mersin. Şimdi Fuat da o bölgede. Miraç uzun doldurdu. Offside. Offside. Offside bayrağı havada. Henüz kafa vuruşunu yapmadan önce offside bayrağı zaten kaldırılmıştı. Metin Can Cici. Şimdi Harun'un önüne. Harun. Harun. Harun girdi ceza sahası içerisinde. İçeride üç oyuncu var. Orta içeri Sinan ve Hasan o bölgedeydi. Hasan Bilal zor olanı başardı ve topu dışarı attı. Baskı sonuç kazandırdı Yeni Mersin'e. Muhammed boşa koştu. Muhammed'in önüne doğru ceza sahası içerisinde Muhammed orta içeri bomboş. Hasan'ın kaçırdığı pozisyon bu kez de Fuat kaçırdı. Nurullah kaldırdığı noktada Metincan vardı. Sinan'la göğüs pas Metincan şimdi içeriye doğru harika pas. Hasan kaleciyle karşı karşıya, kaleci bomboş kale, gol! kırk beş artı birinci dakika. Okan'ın yapacağı hiçbir şey yok. iki sıfır. Okan ne yapsın? Mersin yıkıldı. Akdeniz yıkıldı. iki sıfır. Kullandı. Orta içeri Fuat kafa vuruşu boşta kaldı. Harun. Harun. Maçın hakemi Harun dediğim anda maçın ilk kırk beş dakikasının son düdüğünü çaldı. İkinci kırk beş dakika maçın hakeminin vuruşuyla başladı.
Tehlikeli olabilir. Ceza alanı içerisinde kaleciyle karşı karşıya yatarak müdahale. Köşe vuruşu Harun'a. Harun tek pas Metincan Cici'ye. Metincan Cici'den Harun'a. Harun Kavaklıdere. Harun ceza alanı içerisinde. Harun olmadı. Boşta kaldı. Bir kez daha uzaklaştırıldı. Şimdi Sefa topu aldı. Hasan Bilal boştu. Görmedi onu. Yasin. Bak şansı şimdi Sinan. Güzel ara pası. Harika bir pas. ikiye iki geliyor Vanspor. Bomboş. Ahmet bıraktı, gol! Ahmet Ülük. Harika bir gol daha. Çok klas bıraktı. Tekte bıraktı topu. Köşeye Ahmet Ülük. Ve maçın hakemi son düdüğü çaldı. Vanspor Yeni Mersin İdman Yurdu'nu üç sıfır mağlup etmeyi başardı.